Ünye kamuoyunda çok yanlış bir bilgi kirliliği olmasından kaynaklı. Esasında bu toplantıyı ben daha sonra yapacaktım ve öne çektim. Malumunuz Ünye Çamlık'taki bu tesis Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin işlettiği bir tesis. Bizim Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin belediye iktisadi teşekkülleri dediğimiz birçok şirketi var. İnşaat şirketi var, enerji şirketi var, yazılım şirketi var. Bunun gibi altı yedi tane şirketi var. Hem yönetim kurulu başkanlığını yürütüyor, hem de Ordu'da birçok sosyal içerikli projeleri üretiyor. Ordu'nun on dokuz ilçesinde, Ünye'sinden ta Kabadüz'üne varıncaya kadar oralara yardımcı olmaya çalışıyor. Yani Orkent'te Nihat Şen'in olması, Nihat Şen'in bir şirketi, Nihat Şen'in tasarrufunda olan bir şey değildir. Bu şirketin ve diğer iştirak şirketlerinde konularında deneyimli, tecrübeli yönetim kurulu arkadaşlarımız var. Yani burada bir değişiklik söz konusu değil, gene Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin işlettiği bir tesis. Tesiste süreç içinde bir takım ufak tefek değişiklikler olacak. Bir konuyu daha sizlerle paylaşmak istiyorum. İşte burada personel çıkarıldığı şöyle gibi bir laflar var. Arkadaşlar biz kış sezonuna giriyoruz. Bizler ne kadar bir iktisadi teşekkülle olsak, Sayıştay'a tabi olduğumuz için hesaplarımızı, kitaplarımızı, kar zarar durumlarımızı gözden geçirmek durumundayız. Hiçbir işletmemiz zarar amaçlı yürütemez işlerini. Biz de burayı işletme devrine alırken eleman tasarrufunda bulunduk. Çünkü kış ayına giriyoruz. Mecburen kış aylarında da personel sayımızı azaltmak zorundayız. Ee, ama buradaki arkadaşlarımız süreç içinde, bu ne demektir? Sezona girdiğimizde burada çalışanlar çalışmak isterse tekrar onları burada beraber takım arkadaşı olarak aramızda görmek isteyeceğiz. Şimdi tesiste ufak tefek eksiklikler var. Onları bir an evvel hemen devreye alacağız. İşte şu girişteki rüzgarlık dediğimiz, kuruluk dediğimiz bir giriş saçağının yapılması. Akabinde bu iki terasın açılır kapanır tente sistemleriyle hemen siparişini verdik. Onları kapatacağız. Çünkü bir yağmur yağdığında arkada insanlar hemen içeri kaçıyor. Dışarı, içeride pek oturmak istemiyor. Sezonda da ufak tefek yine böyle vatandaşlarımızın kullanabileceği eklentiler yapacağız. Hemen Arkamızda bulunan bir çeşme var. O çeşmeyi de projelerini yaptık. Böyle daha gösterişli ve taştan yapılan e, bir simgesel bir çeşme haline dönüştüreceğiz. Akabinde hemen biraz daha Çocuk Parkı'nın ilerisinde bulunan mescit ve büfe var biliyorsunuz. Hemen oraya on gün içinde hem mescidin gerekli tamiratları ve temizliği, aynı zamanda bay bayan tuvaletleri tekrar gözden geçirilecek. Yapılacak. Oraya bir görevli de kuracağız. Hatta o tuvaletlere girişi de turnikeli yapacağız. Yani bir T L atan girecek içine, o hijyen ortamda tertemiz tuvaletinde ihtiyacını giderecek. Yanındaki büfeyi de hemen ihtiyaç halinde devreye sokup bu geniş alana, çünkü otuz altı dönümlük bir alan, bu alanda vatandaşlarımızın ihtiyacını karşılayacak bir işletme haline dönüştüreceğiz. Ve biz menümüze varıncaya kadar her şeyi gözden geçirdik. Çamlık'ın geçmişini, çocukluğum burada geçti, Hasan benimle hemen hemen aynı yaşta, Aynur Hocam keza öyle. Ee, bizim Ünye'nin, e, Ünyeli hemşerilerimizin çok sık kullandığı bir menü sistemi ve sosyal tesis mantığında arkadaşlar burası işleyecek. Yani kar eden bir tesis değil, zarar da etmeyen bir tesis, kendi kendini götürecek bir işletme haline gelecek burası. Biraz biz kurumsal çalışıyoruz Orkent A Ş olarak. Her şeyimiz kayıtlı kuyutludur. Kamera sistemlerine varıncaya kadar, barkod sistemlerine varıncaya kadar bizde her şey kayıt altındadır. Hatta dün gece tüm işletmelerimizde sayımlara varıncaya kadar her ay sonu sayım yapılır. Giren çıkan bakılır, var mı eksik dedik diye. Çünkü kamunun malı bu. E, bu nedenle hassasiyetle buraya davranmak, şey yapmak zorundayız. E, bir süre sonra e, bu bölgede gene Ünye kamuoyunun kullanabileceği üniteler faaliyete geçebilir ama geçmeden önce sizler vasıtasıyla Ünye'nin sivil toplum örgütleri, onlarla beraber istişare ederek e, Ünye'ye bir değer katabilecek bir sosyal içerikli projeleri de süreç içinde hayata geçireceğiz. Evet, özellikle buranın ben netleşmesi için bu toplantıyı yaptım. Ben tekrar katılımınız için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa her türlü konuda ben cevaplamaya e, hazırım. E, biliyorsunuz ben her gün Ordu'da değilim. Haftanın belli günleri gelip gidiyorum. E, iki gün, üç gün geliyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Benim de sizlere yardımcı olabileceğim, Ünye'ye yardımcı, bölgeye yardımcı olabileceğim şeyler varsa kapım her zaman, telefonum yirmi dört saat açık. Ee, bunun bilinmesini istiyorum. Bir konu daha var arkadaşlar.
Biraz önce dedim ki Orkent bir yönetim kurulu var. Konusunda deneyimli, tecrübeli arkadaşlarımız var. Bizim Orkent sitesini e, sizler takip edin. E, bizler hem Ünye içi hem de Ünye dışındaki yaptığımız işler, iştigallerimiz konusunda reklamlar veriyoruz, siparişler veriyoruz. Biz bunları ihale ve teklif alma metoduyla veriyoruz. Bu nedenle hatta ben sizlerden bir şey rica edeceğim. Bir arkadaşımızı görevlendirirsek lütfen herkes mail adresini versin. Ben de arkadaşlara ileteyim. Bir teklif anında, çünkü teklif şartnamesi var. Ne yapılacağı varıncaya kadar sizleri davet ederler. Sizler bu teklif e, ve hazırlanan teklif şartnameler doğrultusunda kapalı zarf usulü tekliflerinizi verirsiniz. Hani vay ona bunu verdi, buna bunu verdi gibi bir şey olmasın. Hepiniz bizimle aynı mezarda. Hepiniz benim kardeşimsiniz. O yüzden bu konunun şeffaflıkla e, ben anlaşılmasını özellikle rica ediyorum. Tekrar teşekkür ederim. Sorularınız varsa.